İngiltere ve dünyadan gelişmeler. 18 Ağustos 2023 GIKDER Haber Bülteni. İngiltere'de Lucy Letby adlı bir hemşire bir hastanenin yeni doğan ünitesinde 7 bebeği öldürmekten suçlu bulundu. Letby ülkenin modern tarihinde en fazla bebeği öldüren seri çocuk katili oldu. Hemşirenin öldürmeye çalıştığı bebeklerden biri şu an 8 yaşında ve beyin felci nedeniyle ağızdan beslenemiyor, 24 saat bakım altında yaşıyor. Ayrıca savcılık Letby hakkında 6 cinayet girişimi suçlamasında yeniden yargılama talep edilip edilmeyeceğine karar vermek için mahkemeden süre istedi. Türkiye hapishanelerinde 20 yıllık tutsaklık sonrası İsviçre'ye iltica etmek isteyen ölüm orucu direnişçisi Arslan Karslı deport edildi. Wernicke-Korsakoff hastası Karslı aylar boyunca tecritte havalandırması olmayan bir hücrede tutulduktan sonra Hırvatistan'a iade edildi. Etkin Haber Ajansı'na konuşan Karslı, mülteci kampının koşullarının kötü ve sağlıksız olduğunu aktardı. İadesini ise kişisel değil, göçmen ve mültecilere uygulanan faşizan politikaların sonucu olduğunu belirtti. Karslı, göçmen ve mülteci sorunu başını Avrupalı emperyalist devletlerin çıkardığı savaşlardır dedi. Halkların Demokratik Partisi eski eş genel başkanları Figen Yüksekdağ ve Selahattin Demirtaş'ın da aralarında bulunduğu 18'i tutsak 108 siyasetçinin yargılandığı Kobani davasının 29. duruşmasının son oturumu bugün yapıldı. Duruşmada konuşan Yüksekdağ, Gülten Kışanak'a cenaze dönüşü yapılan işkenceye tepki gösterdi. Cumhurbaşkanı çıkıp daha Kobani davası var ve ceza alacaklar dedi, sizin adınıza karar verdi diye tepki gösteren Yüksekdağ, sizin işiniz bizimle, Yüksekdağ ve Demirtaş'ta. Bu aşamada bizim dışımızdaki arkadaşlarımın tahliye edilmesini istiyoruz dedi. İsrail cezaevlerinde bulunan 1000 Filistinli tutuklunun süresiz açlık grevine başladığı duyuruldu. Filistinli Esirler Basın Ofisi Müdürü Ahmet El Kudra konuya ilişkin yazılı açıklama yaptı. İsrail'deki tüm cezaevlerinden yaklaşık 1000 Filistinli tutuklunun cezaevi yönetimlerinin saldırganlığını protesto etmek için bugün yerel saatte 19'dan itibaren süresiz açlık grevine başladığını bildiren Kudra, tüm Filistinlilerin seferberlik ilan ederek tutukluları desteklemek için sokaklara dökülmesi çağrısında bulundu. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.